Evet arkadaşlar, bugün saatte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün balon patlatma serimizin üçüncüsü ve Nerf'le balon patlatma serimizin de ikincisi oluyor arkadaşlar. Bugün geçen videoda dediğimiz gibi Nerf mermisinin ucuna bir iğne taktık. Ve arkamda görmüş olduğunuz balonları vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir mermimiz var ve yanımda yine babam var.
Merhaba arkadaşlar. Geçen videoda aklımıza şey geldi. Dedik ki bu Nerf'ün ucuna iğne taksak gözüküyor mu bilmiyorum birazcık.
Arkadaşlar geçen videoyu izlerseniz zaten babamın dediğini duyarsınız.
Aynen iğne takı Nerf mermisine iğne taksak balonları patlatsak diye düşünmüştük. Denedik. Bir tane balon patlattık. Güzel oldu.
Evet, bugün bunu deniyoruz.
Dedik ki hemen video, videonun ikincisini yapalım. Şimdi ikinci videoyu çekeceğiz.
Arkadaşlar ee, şimdi bugün hani üç gün değil de hani bir hafta içinde üç tane video geldi. Bu üçüncü video olacak. Ee, short videomuz hani yükseklere çıktı hemen. Yükseklere çıkmadı da hani yine de on yedi görüntülenme oldu. Konulmasından ya on beş, on iki olduğunda arkadaşlar konulduğundan bir saat falan geçmişti. Bundan sonra böyle short videolarımız vesaire de gelecek. Hadi başlayalım.
Bu arada burada
Evet arkadaşlar, bu yavrularımız yeni doğmada, yani bir ay önce doğdu.
şıpıdık. Şıpıdık.
Arkadaşlar bunların da kendilerine bir özel kanalları var. Şey yaparsanız, e, Cat Meow yazarsanız çıkıyor arkadaşlar. Ya da benim kanalımdan aboneliklere bakın. Bunlar, e, bunların kanalı çıkıyor arkadaşlar. Orada bir sürü videomuz var.
Evet, şu an dört tane yavrumuz var. İki tanesi dışarıda. İkisi içeride.
Evet.
İkisi dışarıda annesiyle geziyorlar.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi Ediz bakalım. Geçen sefer beni yenmiştin.
Evet.
Ediz başla bakalım. İlk atışı sen yap.
Tamam. İlk atışı ben yapacağım.
Bu arada bir dakika şu şeyi de göstermem lazım.
Bu da haydut arkadaşlar. Bu çok tırmanmayı seviyor ve babamı babamı aşırı çok şekilde seviyor.
Haydut ya bu, bu hep bana tırmanıyor. Haydut. Çok tatlısın Haydut.
Hadi in bakalım.
Hadi.
Hadi in Nerf challenge yapıyoruz. Ee, babamın silahını şuraya koyuyorum. Yine ben bunu atıyorum. Babam öbürüyle atıyor. Şu çizgisi.
Aslında tek mermimiz olduğu için ikimiz de aynısıyla atabiliriz. Çünkü tek iğneli mermi yaptık.
Görüyorsunuz arkadaşlar. İğneyi görüyorsunuz.
Ee, iğne de çok gözükmüyor videoda ama. Hadi bakalım.
Direkt yüze çalışıyorum. Ah be! Azıcık üste gitse vuruyordum.
Oğlum şıpıdığı vursaydım var ya. Hadi ver, sıra bende, sen tut.
Çok fena olurdu. Ha, İstersen bunu at, istersen onunla.
Kamerayı bu sefer. Tamam, bunu atacağım.
Her türlü atış yapabiliyorsun hani ikisiyle de.
Direkt yüzü bir patlatayım.
Şu arkadaşlar, şu en üstteki pembe yüz. Şu an babamın vur vuramayacağı.
Ah be, gördün mü?
İşte o yüz arkadaşlar. Ee, bu arada şurada elli var.
Çok şey oldu böyle, tam kenarına geldi.
Burada otuz var. on, kırk ve altmış. Bu sefer farklı bir yazı stiliyle.
Ediz baba seni vurayım.
Ya hayır.
Hemen açarım.
Şu manyaklara bakın ya. Manyaklar ya.
Arkadaşlar çok güzel oyun oynuyorlar. Neyse hadi baba.
İki tanesi de tuvalette.
Bak şimdi. Oo.
Oo! Kaçı patlattın? on. <laughs>
Arkadaşlar silah yavaş attı bakın.
Ama güzel patladı ha.
Tam bunu işaret etmiştim. Silah yavaş attığı için buna geldi. Neyse.
A- aynen bazen yavaş gidiyor, fıslıyor.
Puan puandır ama yani.
Ver sıra bende. Dur ben de vurayım, ikisini birlikte yazarsın.
Şeyimiz, şeyimiz yine var.
Al. Ben de vurayım, ikisini birlikte.
Vuramazsın ki.
<laughs>
Aa, Ediz Ediz yazmışım baksana. İkisini de Ediz yazmışım.
Vay çakal.
Bu Enis alacak bir dakika.
Ediz sen onu yazarken ben şu yüzü bir indireyim kanka.
Hayır ya, onu ben indireceğim.
<laughs> Fısladı yine. Git mermi getir çabuk.
<laughs> Bir daha atmıyoruz bu sefer artık.
Koy ucuna.
Fıslarsa fıslar.
Koy koy.
Ben.
Hayır saçmalama.
Ya ama az önce benim neden saymadık saymadık o zaman.
Oğlum hayır, fısladı. Ama çok kötü fısladı bu.
Ben neden bir daha atmadım? Ama o da fıslamıştı.
Yarı yolda kaldı.
<laughs> Ya çok korkuyorum arkadaşlar bizi vuracak diye babam. Bir de o aşırı gergin, çok ses çıkacak. Hayır.
Oho!
<laughs>
Oha! Lan demire Ediz tutsana bir.
Değmiyor bu arada.
Ya şu bu şeyin burası demir ama metal. Bunun altında küçük küçük delikler var. Tam deliğe denk geldi. Bak nerede açık bir yer var mı göstereyim.
Oha. Bak tam şuradan bak bakın.
Ha bak şurada delikler var şöyle küçük küçük.
Baba gel bak şu köşeden gösterebilirsin.
Oh. Ha bak aynen.
Bakın.
Şurada delikler var şöyle. Şu bantın altında delikler var. Tam deliğe denk geldi ya.
<laughs> Şansına at.
Yok böyle bir şey ya. Ediz şuna bak ya.
Headshot atacaktın ama atamadın. Ver şimdi, ver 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 ver.
Vay be.
Bak bak. Gider misin Aykut'cum? De, e, konsantrasyonu değil.
Minnoşları vurma da.
Oo! Hadi hadi hadi. Bu sefer vuracağım. Fısladı ama. Olmaz.
Tamam hadi öyle olsun.
Fısladı ya. Yavaş attı.
Ama benimki yarı yolda kalmıştı. Ben o yüzden bir daha attım.
Bak böyle atması lazım normalde.
Heh. Aynen.
Ay.
Kanka mermiyi koy hazırla ver.
Ah.
İğnenin yarısı içeri mi geçmiş?
Biraz.
Biraz gitmiş ama olsun gene patlatır.
Arkadaşlar çok gergin yaptık yüzü.
Bak Ediz sana bir taktik. Şu mermiyi böyle tam oturttur buraya.
Evet. Yüzü, yüz aşırı gergin yani tahta çarpsa patlayacak yüz.
Ediz bu...
Hayır.
Baksana bak şimdi tam böyle nişan alıyorum ya. Ediz kamerada sanki yan tutuyormuş gibi. Ha bak böyle olunca oldu.
Evet bak böyle düz oluyor ama gerçekte de öyle.
Aynen.
Yes!
Ne? Ya yüzü vurmuş ya.
<laughs>
Hayır.
Arkadaşlar şunlara bakın. Nerf mermisini oyuncak zannetti galiba.
Kural herkesten iki sıfır atıyoruz.
Sen de mi atacaksın?
Ya.
Sen de mi atacaksın?
Ver. Ya. Of.
Oğlum hep yenecek misin ya?
Ama yüzüm.
Arkadaşlar Ediz her yarışmada yenmesi lazım. Yenildiği zaman hiç hiç kabul edemiyor yenilgiyi.
Vururum ben sus. altmış yeni hedefim.
Kedilere dikkat et.
Bak şimdi altmışa tek atıyorum.
<laughs>
Ya fıslıyor ya. Fıslıyor arkadaşlar.
Ediz, dur şu kedileri alalım öyle devam edelim.
Bence de.
Minnoşlar siz şimdi burada
Video.
al şuradan bir tane balon verelim sana, oyna. Heh, bununla oyna sen. Bak şıpıdık da burada. Şu şıpıdıkla oynayın. Tamam Darwin çıktı.
Darwin kaçtı arkadaşlar.
Hadi. Yap atışını. O şey yapar.
Ucu böyle tam tığ gibi olmuş. Biraz eğilmiş. Çok ince arkadaşlar kanatı.
Olsun, o değdiği anda patlatır gene. Ediz bu, bu ne buldu lan bu?
Kemik gibi bir şey getirdi.
Ha yaprakmış ya.
Ha yaprak.
Manyak yaprakla oynuyor.
<laughs> Ya fıslı. Baba sen öbür silahını.
Ediz şununla mı atsak acaba ya? Şununla atalım gel.
Evet onu atacağım. Ya arkadaşlar çünkü bu kısa ve bakın kısa ve maviler bunun, uzun maviler ve yeşiller bunun arkadaşlar.
Evet kısa. Sorun şu. Aynen. Aynen sorun şu. Bu mermi bunun. Bununkisi uzun mermi olması lazım. O yüzden.
Ya bunun da atışına alışkın değil.
Tamam oğlum işte vuramadın.
Neyse.
Bırak ya Allah aşkına.
Bu arkadaş bu çok şöyle atıyor bakın.
Lan bırak Allah aşkına.
Tam böyle gidiyor.
Bak şöyle atıyor, evet şöyle.
Çok aşağıdan atıyor.
Aha.
Fıslamadı bu arada. Atışı oluyor.
Ediz bu mermiyi iyi oturtamıyor muyuz ya? Çok zayıf gidiyor, güçsüz gidiyor. Yes!
Oo!
Çok güzel.
Yeah!
Ediz bunun devamını yapalım bence. Benim hoşuma gitti bu.
Bence de. Arkadaşlar yılbaşına yirmi beş tane balon almıştık. Doğum günümde de kullanırız dedik. Aa, balonlar bitti. Bunlar sonu.
Doğum gününde balon kalmadı lan. Kanka şu tombalada kazandığın paralarla balon alırsın artık.
Bunlar sonu.
Bu arada Ediz tombalada çok pis kazandı yılbaşında.
Evet. Aynen.
Hepimiz.
Bayağı kazandım.
elli atacağım lan.
Hayır.
İçinde su var çünkü. Hem de şu an zaten en yüksek elli kalmış.
Ya. Evet. Niye söylüyorsun solunu? Aa!
Ediz, ellimi yazayım şuraya.
Ya yetişim. Hayır bir dakika. yetmiş.
Sen bir şey vurmuştun. Sen bir şey daha vurmadın mı?
Hayır.
Sen iki kere mi vurdun?
Hayır.
Sen iki kere mi vurdun?
Evet.
Tamam, daha bana biraz zor yetişirsin.
Yetişemem, imkansız. İkisini ben de vursam olmuyor.
Tamam olsun, hadi zevkine. Ah.
İkisini ben de vursam olmuyor arkadaşlar. Al sen de.
Oğlum elliyi ben vurdum ya.
Ha, dur.
Ediz'in <laughs> devreleri yandı.
Kırka direkt bakın tek.
Ama çok acele ediyorsun ya. Hadi bir daha at.
Ya bu arkadaşlar çok böyle atıyor.
Hadi bir daha at. Çok yavaş gitti. Aynen. Bir daha nişan almadan direkt böyle lap diye atıyorsun.
Bir de arkadaşlar ne biliyor musun?
Oğlum bak ben nişan alıyorum.
Bakın. Bak bak. Ben bununla buna aynı güçte basıyorum ama bu çok bak. Bu da atmadı. Şimdi attı.
Tamam, şu öbürüyle at.
O yüzden.
Öbürüyle at.
Ya bu çok ha, ha, hemen attığı için.
Bir dahakine, bir dahakine uzun mermiye iğne takalım.
Evet.
Kısa mermiye taktık ya. Biraz, biraz sorun yaşadık.
<laughs> Hadi. Bak böyle bu bu güzel oldu.
Tamam bak. Fıstık gibi attı. Ama sen vuramadın.
Hmm. Evet. Al.
Ver kanka.
Kaybettim ya. Çok kötü bir duygu.
Kabullen artık. Hayat böyle oğlum. Her zaman kazanmıyorsun hayatta.
Ya hayır. Korkuyorum sesten.
Aslında benim biraz uzaktan atmam lazım ya. Ben askerde keskin nişancıydım biliyor musun? Şu manyağa bakın arkadaşlar ya.
Ha.
Manyak. Nereye gidiyorsun?
Normalde arkadaşlar benim atışlarım çok iyidir. Ama bugün ben tutmadım. Evet. Son otuz kaldı arkadaşlar. Bana var mısın? otuzu vuran yener.
Tamam lan. Hadi.
Hadi.
otuzu vuran kazanır.
otuzu vuran kazanır.
Dur bir dakika bir dakika bir. O kim?
Darwin.
Darwin. Çık lan oradan.
Yine batır kafana. Git, yürü, yürü.
Şıpıdık. Ne istiyorsun şıpıdık? Birazdan size tavuk vereceğim ha. Hadi şanslısınız gene.
Bak bak böyle atayım. <laughs> Yok.
Fantazi yapma. Ediz dur dur dur. Darwin var orada. Darwin'i al buraya getir.
Ya bir şey olmaz Darwin'e.
Oğlum.
Fısladı.
Tamam bir daha atacaksın. Darwin gel.
Ama fıslıyor arkadaşlar.
Gel oğlum. Gel. Darwincik bak çok tehlikeli.
<laughs>
Ya sen de burada bunlarla kavga et ha. Hadi.
Gofret ya. Ya bir git, video çekiyoruz ya. Video çektirtmiyorlar. Neyse. Ah be.
Getir Ediz getir. Mermiyi getir, onu değil.
Hoppa.
Bir gün kedi videosu yapalım ya. <clears throat> Bunlar çok güzel oynaşıyorlar.
Ya of.
Bunların bir videosunu yapalım.
Sen bunu vuracaksın şimdi, ben hissedebiliyorum. Oğlum senin kolun uzun.
Ama hak ettim ya. Hak ettim ya.
Babam senin kolun uzun daha şey...
Tamam hadi.
Tamam o kadar da değil ya. O kadar değil.
Ediz, bir gün bir tane çocuk hep bir şey istiyormuş babasından.
Ha.
Babası demiş ki oğlum hak edersen alacağım demiş.
O da acı değil.
Söz demiş.
O da acı.
Çocuk da hak edemiş.
<laughs> Ya gofret ama.
Al şu gofreti. Hemen al çık.
Gofret seni, seni var döverim ha.
Gofret. Ah be. Ulan Ediz bir şey.
Aa!
<laughs> Oğlum gofreti niye atıyorsun elinden?
Kazanma ihtimali.
Ediz var ya, bunu vurursam var ya çok kötü olacak ya.
Normalde arkadaşlar gofreti ben çok severim ama yarışma. Ulan ya!
Ediz bak, senin hatanı söyleyeyim mi sana?
Çok çabuk atıyorum.
Çok acele ediyorsun oğlum. Nişan alma yok, bir şey yok. Direkt atıyorsun.
Video kaç dakika oldu bu arada?
Bu video uzun oldu, on bir dakika. Bak buradan atıyorum, uzak mesafe.
Aa!
Şöyle göstereyim nasıl nişan aldım.
Aa! Oo! Fısladım bu arada.
Abi kazanıyordum.
Attım mı güzel?
Kazanırken yenileceğim şimdi ya. Al.
Kabul etmeseydin her türlü yeniyordum bunu vurmaz, vursan da.
Erkeklik yaptık işte. Erkek ya. <laughs> Şuradan at Ediz bak, çizgiye kadar git oğlum. Çizgiye kadar git. Heh. Oradan.
Ya kabul et. Ya git oradan.
Tamam bırak bırak, o kaçar.
Git. Git. Git lan. <laughs>
Kaçtı. Gördüm kaçtığını şeyden.
Ah be!
Ediz hayatının şansını kaçırdın.
Lan!
Hayatının şansını.
Arkadaşlar bana sürtüp geçti şurayı ya.
Hayatının şansını kaçırdın. Şimdi iyi dinle bak, sesi dinle.
Hayır.
Sesi dinle.
Hayır, kulaklarımı kapatacağım.
Bu arada iğne de iyice ufalmış. Vurdukça içine kaçıyor.
Bir de arkadaşlar.
O değil de şu şeyi vurmam efsaneydi ya.
Deliydi mi?
Vallahi deli nasıl tutturdum abi.
Bu o, o aslında bin puan olmalı.
Yuh ya. İşte bu. Hak eden kazandı.
Haydi.
Hake. <laughs>
E, babam kazandı arkadaşlar.
Tamam, yazmana gerek yok. Oraya bir yıldız koy. Evet. Yorumlarını alalım.
Ya arkadaşlar ya. Ben normalde hiç video kaybetmem ama.
Ha.
Olmadı bugün.
Tamam hadi videoyu bitirelim.
Arkadaşlar bu videoya sizden tamı tamına
Bu arada aynadan ben de gözüküyorum.
yedi like istiyorum arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Hı.
Bu da gel şöyle yapalım.
yedi like e, gelsin yani. <laughs> Neyse, kanalıma abone olmayı, videoyu yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Beğendiyseniz bu videoyu devamını yapabiliriz.
Evet. Balon patlatmanın dördü gelebilir. Hadi bay.
Aynen. Bence ben çok beğendim.
Sevdiğinizi ya yorumlarla ya da like'la anlatın.
Ben çok beğendim. Ediz, ben çok beğendim videoyu. Çok güzel oldu.
Anne.
Bir dahakine birkaç tane iğneli şey yapalım.
Hadi bay. Bence de daha güzel olur.
Tamam. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.